Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümü D H'da geride bıraktık. Sizler D H dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz ve D H dizisinde en beğendiğiniz karakteri lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Muhteşem bir hafta bizleri bekliyor olacak. Devran ve Cesur arasında kapışma devam edecek mi? Evet arkadaşlar, Devran ve Cesur kapışması hiçbir zaman bitmeyecek. Cesur karakteri başına gelenlerden aslında Devran'ı sorumlu tutuyor ve Devran'ı ortadan kaldırmak için tüm Devran'ın düşmanlarıyla mücadele edecek. Fark ettiyseniz Devran'a karşı hemen karşıda bir dükkan açtı ve Devran'la ne yaparsa yapsın onun karşısında durmaya adeta ant içmiş gibi görünüyor. Önümüzdeki bölümlerde bakalım bu savaşın sonu nasıl bitecek. İkisinden birinin ben e, Cesur'un en sonunda veda edeceğini düşünüyorum. Bu tabii ki de final bölümünde olur diye düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.